Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji ben Emriye. 31 Aralık'ta gerçekleşecek olan Oğlak Yeni Ayı'ndan bahsedeceğim. Tabii ki her zaman olduğu gibi genel etkileri, kısaca ülke gündemi ve daha sonra burçlara tek tek değinip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi genel etkilerinden bir başlayalım. Oğlak Burcu'nda bir yeni ay yaşıyoruz 31 Aralık'ta, tam da <laughs> yılbaşı gecesinde. Güzel bir yeni ay. Oğlak Burcu'nu severiz. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek tetikleyici etkileri severiz. 3. evde gerçekleşiyor ve terazi yükselirken gerçekleşen bir, şuradan da haritaya bakıyorum, yeni ay olacak bu. Terazinin yöneticisi Venüs 5. evde, güzel bir etki. Zaten 3. evde gerçekleşiyor. Yani böyle birazcık şanslı olabileceğiniz bir dönemdesiniz diyebiliriz kısaca. Aslında genel olarak böyle vurucu etkisi iletişimle alakalı, özellikle medya ile alakalı, işiniz de bunlarla alakalıysa iletişim, medya, eğitim, bu tarz konularla alakalı bir iş yapıyor iseniz bu işlerinizle alakalı güzel bir takım gündemleriniz olabilir. Üçüncü evler seyahat, üçüncü ev seyahatleri de anlatır kısa kısa olsa da. Hani böyle belki planlamadığınız herhangi bir şey planlamadınız yılbaşında ama işte bu yılbaşında bir yerlere kısa kısa dahil olup bir anda bir plan yapabilirsiniz. Yani birazcık yeni yılvari bir ama aynı zamanda Oğlak Burcu'nun da disiplinini geri planda bırakmadan güzel bir yeni ay yaşayacaksınız diyebilirim arkadaşlar genel olarak. Riskli yatırımlar konusunda şanslı olduğumuz bir süreçteyiz. 5. evin etkisi vardı. Ama burada bir uyarıda bulunayım. Artı eksi 5 gün böyle riskli yatırımlar konusunda da güzel işte kriptodur, borsadır vesaire asla yatırım tavsiyesi değil. Sadece astrolojik bir öngörüden bahsediyorum. Bunu baştan söyleyeyim. Şanslı olacağınız bir dönemdesiniz ama kişisel haritadan aldığınız etkilere göre bu sert bir açı yapıp sizde büyük kayıplar da yaratabilir. Olumlu bir açı yaratıp doğru adımları attığınıza dair bir takım nüanslar da alabilirsiniz. Bunun etkilerini de görebilirsiniz. O sebepten kişisel haritanıza göre değişir. Aynı zamanda 5. ev vurgusu eğlence sektörünü de anlatır. Finanstan bahsettik. Eğlenirken çok fazla para harcayabilirsiniz. Venüs Kova burcunda daha böyle özgürlükçü, daha bireysel hareket etmek isteyeceğiniz, özgürce hareket edip yapmak istediklerinizi yapacağınız, hatta böyle direkt hayata geçireceğiniz de bir işte olacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Genel anlamıyla yeni yıl temasını bir kenara bırakırsak Mars'ın da 10. evde olması aynı zamanda kariyerinizle alakalı önemli kararlar alacağınızı da söyler. Belki içinizdeki yani bir türlü harekete geçiremediğiniz o itici gücü bulabilirsiniz. Aynı zamanda geçmişte Mars hala retro geri hareketinde, geçmişte kaçırdığınız fırsatlar tekrar gündeme gelebilir. Bunlarla alakalı gündemleriniz olabilir arkadaşlar. Önemli bir özellikle böyle vurguladığı bir durum var ki 3 dünyanızdaki Soyut şeyleri somut hayata taşımanız için bir fırsat. Yani bu hayalleriniz olur, planlarınız olur, risk almaktan ya da adım atmaktan çekindiğiniz konular olabilir. Bunları böyle hayata geçirmek adına bir cesaret etkisi de verecektir. Kova etkisi var, aslan etkisi var, oğlak etkisi var. Böyle liderlik etme potansiyeliniz ya da bireysel olarak kendinizi ispat etme isteğiniz diyeyim. Birazcık ego olabilir. O yüzden bu kariyerinizde otorite figürlerinin hoşuna da gitmeyebilir. Yani bu aradaki dengeyi de iyi kurmanız gerekiyor. Yani o egonuzla bir şekilde dengeli bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Kendinizi ispat ederken çok baskın, çok böyle üstten üstten konuşmamanız gerekiyor. Aman sana mı kaldım deyip böyle bir anda her şeyi bir kenara atma potansiyeliniz de var. Bunu da yapmamanız gerekiyor. Yani kendinize karşı, kendi hayatınızdaki olaylara karşı da birazcık daha sağduyulu yaklaşmanızda fayda var. Biraz böyle katı ve duygusuz yaklaşabilirsiniz bazı durumlara, özellikle kariyer ve finans konularında. Buna dikkat ederseniz çok daha iyi olur sizler için. Bu yeni ayda dikkat ettiğim, yani böyle aslında hoşuma giden, tabii ki böyle çok kolay bir taraftan da size gelmeyecek ama aynı zamanda da hoş bir şeyden bahsedeceğim. Hayat şartlarınız, bu zamana kadar gökyüzünün gidişatı ve bu süreçteki bu dolunay yeni ayın etkisiyle beraber sanki böyle hedefleriniz konusunda size emin adımlarla ilerlemeniz için de böyle yardım eden, size o motivasyonu veren bir gökyüzü hakim. Yani sen bir yerden vazgeçtiğiniz noktada bir yerden bir destekleyici etki alacaksınız. Bunları fark ederseniz ve hedeflerinize, hayallerinize kanalize bir şekilde olursanız gökyüzü de size bu konuda destekleyecektir diyebilirim arkadaşlar. Genel etkilerine bu şekilde değindim. Şimdi şöyle ülke gündemine birazcık değineyim. Daha sonra burçlara detaylı bir şekilde değineceğim. Şimdi ülke gündemiyle alakalı, ülkenin sınırlarıyla alakalı bir takım kararlar alınabilir ya da sınırların tehdit edildiğine dair ya da bazı nüanslardan dolayı bir takım yaptırımlar uygulanabilir, bir takım kararlar alabilir komşular gündemlerimizde. Bu süreçte muhalefet partisine çok fazla yüklenme durumları olabilir. Muhalefet partisinin de açıkları aranabilir. Ve aynı zamanda da burada hep söylüyorum, sanırım birçok etkide de, yani bu yeni ayda da etkisi şu ki karşılaşacağımız, ülkece karşılaşacağımız her problem hukuk ve adalet sistemini sorgulamaya dair bir takım yöne itecek bizleri. Yani hukuk ve adalet sistemi hep bir gündemde olacak. Yani en alakasız bir yerde bile altından böyle bir şey çıkacak. Olaylar buraya bağlanacak. Bu şekilde çözüm aranacak. Böyle anayasa değişikliğidir. İşte hukuk, adalet sistemindeki ne bileyim hani bir takım açıklardır diyelim. Hani bu tarz konular gündemde olacaktır diyebilirim arkadaşlar. Ben çok fazla detaylara girmeyi sevmiyorum ülke gündemiyle alakalı. Eğlenceli kısmındayım ben. Moral bozmaya gerek yok. Çok tatlış etkiler görmediğim zaman çok bahsetmeyi sevmiyorum. Hani böyle özellikle vurucu bir etkisi yoksa. O yüzden bu şekilde Kapatalım ülke gündemini ama dediğim gibi hukuk ve sınırlar ve muhalefet partisi hep gündemlerde olacak bu süreçte. Evet, şimdi koçlarla birlikte başlayalım. Kendinize ait olduğunuzu hissettiğiniz bir yer edinebilirsiniz. Bir meslek, mesleğinizde alacağınız bir terfi ya da bir şey, herhangi bir şey sizin aidiyet hissiyatınızı karşılayacak bir düzeyde olabilir. Aynı zamanda kariyerinizle alakalı önemli kararlar alabilirsiniz. Kimi koçlar için taşınma, yer değişikliği gündemleri olabilir. Bu böyle kısa vadeli taşınma durumları da olabilir. İş gereği bilmiyorum. Hani herkesin hayatına ve haritasına göre değişir bu. Böyle durumlar söz konusu olabilir. Hareketli olacak sizler için. Birazcık daha kendinize kariyer anlamında, sosyal çevrenizdeki görünürlülüğünü, nasıl bilindiğini, statünüzle alakalı bir taraftan gelecek bir yeni ay olacaktır bu sizler için. Aynı zamanda yarım kalan işlerinizi tamamlamanız için, yarım kalan bazı kariyer fırsatları tekrar gündeme gelmesi açısından da size olumlu etkileri olacaktır. Kariyer kariyer dedik. Genel etkilerden bahsederken kariyerde egoyla kendi hakkınızı savunma arasındaki o ince çizgiyi çizmeniz gerekiyor demiştim. Bunu başarırsanız başarılı olursunuz ama bunu başaramazsanız Mars Aslan'da, Retro'da, işte Güneş Oğlak'ta, Ay, Venüs Kova'da ipler gerilebilir, hoş olmayabilir. Yani bu şeyi elinizde tutamayabilirsiniz. Yani bir şekilde o başlar, bir tartışma olur, bir şey olur ya da bir gerginlik olur, o öyle devam edebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ilerlerseniz sizler adına iyi bir karar olacak. Evet sevgili boğalar, 9. evden alıyorsunuz. Özellikle akademik kariyer düşünen boğa burçları için çok destekleyici bir gökyüzü hakim. Aynı zamanda üniversite okuyorsanız, sınavlarınız vesaireniz varsa sizleri de destekleyecek ya da eğitim alıyorsanız destekleyici bir etkisi var. Burada rehavete kapılıp bazı boğaların hani böyle çalışmayı ya da olmuyorsa hani sürekli zorladığı bir durum varsa ve bir türlü bir yerde tıkanıp kalıyorsa vazgeçme enerjisi de görebiliriz bazı boğalarda. Bunu yapmazsanız başarılı olma ihtimalinizin yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Finansal konularda da aileden destek görebilirsiniz ama ve lakin harcamalarınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve sevgili ikizler burçları 8. evde gerçekleşiyor. Öğrenmekten korkmayacağınız, yani öğrenmekten artık yorulacağınız bir süreçtesiniz. Geçmişe dair birçok gündem bir kere gündeminizde olacak. Miras, mal paylaşımı, mahkemeler, davalar, belki de işin içinden çıkamadığınız, idare ettiğiniz, sabrettiğiniz konularda artık bir patlama noktasına, krizler noktasına gelebileceğiniz bir etkide olacak bu. Burada hani sakin bir şekilde kendinizi ifade edebilmeyi başarırsanız daha sağlıklı etkileri olacaktır. Yani burada iyi yönetirseniz aslında bu bir döngüyü kırma enerjisi gibi de düşünebiliriz. Ama burada öfkenize yenik düşerseniz de bazı bunun yanında yaşlarda yanabilir. Aman diyorum, dikkat edin. Bazı ikizler burçları da henüz bir seyahat vesaire planlamadıysanız bir seyahat planlayabilirsiniz.
Arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, 7. evden aldığınız bir Oğlak yeni ayı var ki bir kere ortaklı işleriniz konusunda ya bir ortaklı işe başlama enerjisinde olabilirsiniz ya da mevcut bir ortaklı iş yapıyorsanız burada bir böyle hani herkesin yeri ne kadar sorumluluğu var, kazancı, yeri, her şey böyle bir masaya yatırılıp tekrar böyle bir gündeme getirildiği bir dönemdesiniz. Bir kere bunu söyleyebilirim. Burası evlilik evi, 7. ev. Bazı yengeçlerden evlilik kararı da alabiliriz ama böyle sürüncemede giden, hatta sürüncemede giden değil, aniden bazı yengeç burçlarından boşanma kararları da duyabiliriz. Yani içinizde sabrettiğiniz konular bir anda yok ya ben istemiyorum şeklinde olup böyle bir anda bir şeyleri bitirme enerjisinde de olabilirsiniz arkadaşlar. Sürüncemede gidenler için neden söylemedim? Orada sürüncemede bir şey gidiyorsa Oğlak etkisiyle daha çok bunu böyle kurtarmaya yönelik bir hedefleriniz, bunu kurtarmaya yönelik, bunu burada orta yolu bulmaya yönelik bir girişimleriniz olabilir. Ama böyle içinizde sabrettiyseniz, konuşamadıysanız, ettiyseniz normalde yeni aylar böyle bırakma dönemleri değildir. Ama gökyüzü o kadar gergin ki size gergin, daha doğrusu sizi böyle geren bir etkisi var. O sebepten sizde böyle kırılmalar yaşanabilir sevgili yengeçler. Aynı zamanda finansal konulara gelecek olursak bilmediğiniz, işin iç yüzünü göremediğiniz, tahmin edemediğiniz hiçbir şeye imza atmayın ya da atıyorsanız dikkatli okuyun. Kanma, kandırılma, dolandırılma, belki dürtüsel para harcama gibi konulardan da böyle birazcık uzaklaşmanızı tavsiye ederim. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar, 6. evde gerçekleşecek bir yeni ay bu. Bir kere rutinlerinizi bir düzene sokmak isteyeceksiniz ama bir anda hepsini düzene sokmak isterken hepsini birden karıştırabilirsiniz. Bir kere buna dikkat edin. Bir de burada aslan burçlarında sizin rutinlerinize, sizin hayat yaşama şeklinize, eşinizin, dostunuzun, çevrenizdeki insanların ayak uydurmasını çok fazla isteyebilirsiniz. Bu da insanları yorabilir. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Yani sizin bu genel etkilerde bahsettiğim hani bu gerilebilirsiniz, egonuza yenik düşebilirsiniz dediğim ortam sizin böyle birazcık daha günlük rutinlerinizde çalışma arkadaşlarınız arasındaki etkiyi vurgulayacak. Yani sizler de çalışma arkadaşlarınızla da gerilebilirsiniz. Belki haklı olabilirsiniz, belki çok fazla, fazla haklı olabilirsiniz. Belki uzun zamandır haklı olup da sustuğunuz bir durumdur. Ama yani doğru yerde, doğru zamanda doğru şeyi söylemezseniz haksız duruma düşebilirsiniz. O kadar haklılığınızın bir önemi kalmayabilir. O yüzden buna dikkat etmenizde fayda var. Bazı aslanlarda böyle dış görünüşlerini değiştirmek isteyebilirler bu arada. Ama Mars Retro'da ameliyatlardan vesairelerden kaçınmanızı görece tavsiye edebilirim. Kişisel haritanızdan aldığınız etkilere göre değişebilir. Ama dış görünüşünde işte saç boyamak, saç şeklini değiştirmek, ne bileyim erkekseniz saçını, sakalınızı hani vesaire böyle farklı bir imaj yaratabilirsiniz. Kişisel görüntünüzde farklı bir imaj yaratabilirsiniz. Böyle bir isteğiniz olabilir. Yani böyle kendime yeni bir ben lazım şeklinde yaklaşabilirsiniz bu süreçte. Evet sevgili Başaklar, 5. evden alıyorsunuz. Bir kere çok şanslı bir dönemdesiniz. Ama aynı zamanda şansınızı hemen harcayabilecek de bir dönemdesiniz. Şansınızı doğru kullanmanız gerekiyor. Hem finansal olarak hem aşkta. Yani bir şeyleri tüketmeye de çok meyillisiniz. Diyelim ki çok kazandığınız Bunu harcamaya çok meyillisiniz. Çok aşıksınız. Bunu böyle tüketmeye çok meyillisiniz. Bir anda her şey olsun bitsin. Hatta bazı başakları evlilik kararı alırken bile bulabiliriz. Böyle yıldırım nikahı falan kıyabilirler. Aman diyorum dikkat edin, böyle bir gazla hareket etme ihtimaliniz çok yüksek. İmzalar atmadan önce de mutlaka dikkatli olmanızda fayda var sevgili başaklar. Evet sevgili teraziler, 4. evden alıyorsunuz bu etkiyi. Zaten terazi yükselirken gerçekleşen bir yeni aydı bu. Aidiyet, aile kurma, aile ile bütün olma, kendi belki de kendini aile, kendinle yalnızsan bile kendi kendine bir aile olma isteği uyandıracak bir yeni ay olacak bu sizler için. Aynı zamanda kariyer kazançlarınızı da doğru planlamanız gereken bir süreçte olacaksınız. Yani kazançlarınız, finansınız, aidiyet duygunuz hepsini böyle birleştirdiğinde aslında birazcık daha biz terazileri birlikte hareket etmekten, aileyle hareket etmekten, aile kurmaktan daha ziyade kendiyle barışıp kendini bir aile olarak bireyselleşen bir terazi burcu görebiliriz bu yeni ayla beraber. Birazcık da çok darbe aldınız. <laughs> Hem Plüton'un etkisinde hem ay düğümlerinin etkisinde, özellikle ilişkilerde teraziler böyle hep şeye vurdular kendilerine. Hani dalgasına, hani eğlencesine, hani buldukları böyle eğlenme, kafa dağıtma fırsatlarını da es geçmediler ama iç dünyalarında çok yıkıldıkları ilişkiler adına hem arkadaş ilişkilerinde, hem finansal ilişkilerinde, özellikle romantik ilişkilerde ve arkadaş ilişkilerinde zorlu bir süreçten geçtiniz. O yüzden böyle bireysel olarak mutlu olmayı ya da sizi mutlu eden insanlarla beraber olmayı ve size bir şey katabilecek, küçük de olsa bir şey katabilecek insanlarla birlikte olmayı hedefleyeceğiniz ve onlara yönelik daha çok kendinizi ön planda tutup onlarla beraber olmak isteyeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Bazı teraziler böyle evlilik kararı alabilir diyemeyeceğim ama böyle onda aidiyet hissettirecek bazı böyle aşklara yelken açabilirler ufaktan. Çok böyle hızlı, ani bir şekilde değil. Ufak ufak böyle bir tatlış bir aşkın içinde bulabilirler kendilerine. Evet sevgili akrepler, 3. evden alıyorsunuz bu etkiyi. 3. evden alıyorsunuz. <laughs> İletişimde dilinizin kemiği olmayabilir. Ticarette, işte, eğitimde vesaire böyle kısa kısa böyle çok zaten 3. ev derinleştiğimiz bilginin ve her şeyin derinleştiği bir yer değil, yüzeysel olduğu bir yerden alıyorsunuz. Böyle bir şeyleri yüzeysel geçeceğim derken insanların kalbini de kırabilirsiniz. Aman diyorum, dikkat edin. Kariyerinizle alakalı ise radikal kararlar alabilirsiniz. İşte burada ego dedim ya genel etkilerde, bu sizde de var. Bu egoyu böyle çok kontrol edemezseniz çok radikal kararlar alırsınız. Okey, bir risk almak ya da bir şey yapmak çok güzel bir şey. Ama sonradan pişman olabilme ihtimaliniz var.
Yani o Venüs'ün özgürlükçü, kovadaki özgürlükçü şey size ne çok fazla kapılabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Kontrolcüsünüz, çok kontrollü bir şekilde ilerliyorsunuz, seviyorsunuz. Her şey sizin kontrolünüz altında olsun. Venüs kovadayken bunun rahatlığıyla beraber, hele ki yeni ayın etkisiyle böyle bir anda öf yeter aman deyip böyle çabanızı boşa harcayacak bazı hamleler yapabilirsiniz. Bu konuda dikkat etmenizde fayda var sevgili akrepler. Evet sevgili yaylar, ikinci evden aldığınız bir etki, para evinden alıyorsunuz. Yeni ay, yeni kararlar, belki de kendinize ikinci bir, üçüncü bir ya da farklı bir para kazanma yöntemi bulabilirsiniz. Ya da bazı yaylar daha çok elinde mevcutunu tutmak isteyebilir. Bazı yaylar da gurur yapıp böyle yardım almak istemeyebilir. Bazı konularda insanların hem size maddi hem de manevi olarak yardım etmesine izin vermeniz gerekiyor. Ama siz her şeyi gurur yapabileceğiniz için, gurur yapmaya çok meyilli olduğunuz için her şeyi tek başınıza halledeyim, tek başıma halledeyim. O yüzden mevcutunuza çok fazla sarıldığınız bir dönemde olup objektifte hak ettiğiniz, büyük resimde hak ettiğinizi göremeyebilirsiniz. Bu yeni ayla beraber bunu fark etme fırsatınız var. Lütfen fark edin. Potansiyeliniz çok daha yüksek. İnsanlar size yardımcı olmak istiyorsa, maddi manevi fark etmez, size destek olmak istiyorsa o insanın kötü olmadığından emin olmak hakkınız. Bundan emin olduğunuz insanlara bir şans vermenizi tavsiye ederim. Her şeyi kontrol etmeye çalışırken zihniniz çok dolu olduğu için asıl odaklanmanız gerekeni ya da potansiyelinizi gösteremiyorsunuz. Bırakın diğer şeylerle başkaları ilgilensin. Siz hedeflerinize gidin. Kimse size böyle hani nasıl söyleyeyim? Hani böyle ben senin için bunu yaptım diyecek insanlar yok. Siz de ilişkiler evinden, arkadaşlık evinden çok fazla böyle sert darbeler aldınız bu son 2 yılda. O sebepten burada zaten çevrenizde, yörenizde olan insanlar sizi gerçekten seven insanlar. Bırakın size destek olsunlar. Ya sizin yanınızda olsunlar, dinlesinler. Çok yalnızlaşmanızı tavsiye etmiyorum sevgili yaylar. Çünkü ikinci evinizde gerçekleşiyor. Maddi manevi olarak büyüyebileceğiniz bir dönemdesiniz. Bunu yapın. Fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Paranızı yönetme konusunda, ay kafam karıştı. Paranızı yönetme konusunda da kendinize yeni bir düzen oluşturabilirsiniz. Daha disiplinli, daha istikrarlı ve daha mantıklı. Mars'ın Aslan'daki retro gücü geçmişte kaçırdığınız, belki de geçmişte yapmak istediğiniz ama ertelediğiniz bu tarz bir şey varsa bunu tekrar gündeme getirecek. Gerçekten sağlıklı olduğuna inanıyorsanız devam etmenizde fayda var bu yolda. Evet sevgili oğlaklar, birinci evden alıyorsunuz bu etkiyi, parlıyorsunuz. Bir kere dış görünüşünü değiştirmek isteyebilirsiniz. Yani böyle artık insanlara işte tavsiye vermekten, insanları yönlendirmekten çok yoruldum. Birazcık da kendimi yönlendireyim, kendime bir iyilik yapayım, kendime bir güzellik yapayım deyip öncelikle kendinize böyle bir çeki düzen verebilirsiniz. Çeki düzen dediğim işte bir farklılık, ufak dokunuşlar gibi hayatınızla alakalı olabilir. Belki evinizdeki bir odayı değiştirmekle alakalı olabilir. Böyle bir etkisi olabilir. Kendinize rahat edebileceğiniz bir alan tanıyacaksınız ve bu alanı hem iş hayatınıza hem sosyal hayatınıza hem de evinize, yuvanıza uygulamak isteyeceksiniz arkadaşlar. Burada bu yeni ay sizlere aslında bencil olmayı öğretecek. Bakın tam olarak notlarımda bu da varmış. Şimdi gözümün Şöyle bir baktım. Neremle bakabilirim? <laughs> Tövbe estağfurullah. Baktım. Size bireysel olmayı, bencil olmayı öğretecek bir yeni ay. Yani herkesi yönetmek zorunda değilsiniz. Bunu beceriyor olabilirsiniz. Bunun disiplinini sağlıyor olabilirsiniz. İnsanların mutlu olması, disiplinli olması, insanlara bir iyilik yapmak, onları yönlendirmek size iyi geliyor olabilir. Ama bu sırada kendinizi unutuyorsunuz. Kendinizi hatırlatacak bir yeni ay olacaktır. Başarılar diliyorum. Kova burcuna geçiyorum. 12. evde gerçekleşiyor. Kova burcu aslında çok da istemediği ama bir taraftan da ona iyi gelecek bir yerden alıyor. 12. evinden böyle derinlerden ruhsal bir uyanış yaşayacağınız bir dönemdesiniz. Büyük bir aydınlanma yaşayacağınız bir dönemdesiniz. Zihninizi arındıracağınız bir dönemdesiniz. Buna böyle birazcık spiritüel baktığınızda size çok uzak geliyor olabilir. Ama bu şekilde bakarsanız kendi içinizdeki o arınmayı, o artık toksik düşüncelerden, onlardan böyle yenilenmeyi isteyeceğiniz, kendi iç dünyanızı disiplin etmek isteyeceğiniz, hani o bilinçaltınızdaki yatan şeylerin günlük hayatınıza yansımasına engel olabileceğiniz bir, bunların önüne geçebileceğiniz bir yeni ay yaşayacaksınız. Bunu başarabilirseniz kariyer hayatınızda da böyle büyük bir sıçrama yaşayabilirsiniz. Öyle ufak değil, büyük bir sıçrama yaşayabilirsiniz. Bu yeni ayın etkisiyle bundan sonraki dönemlerde. Bir uyarım var. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten kış ayları çevrenizdekilerin sağlığıyla da çok fazla ilgilenip hastane gündemleriniz olabilir sevgili kovalar. Evet sevgili balıklar, 11. evden aldığınız bu etkiyle parlıyorsunuz. Nerede parlıyorsunuz? Sosyal çevrenizde parlıyorsunuz. Hayallerinizin bir bir gerçekleştiğine şahit olmaya başlayacaksınız. Burada da parlıyorsunuz, resmen ışıldıyorsunuz sevgili balıklar. Hedeflerinize tam fokus, disiplinli. Hani balık burcunun böyle o değişken enerjisinde sıkılgan, kırılgan enerjisinden kurtulup aynı zamanda kariyer hayatınızda ve kariyer getirilerinizi yönetme konusunda her türlü maddi manevi bunları bir düzene koyma konusunda büyük bir fırsat tanıyor bu gökyüzü sizlere. Bunu güzel değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hayata, insanlara, yaşama şeklinize tamamen farklı bir perspektiften bakacaksınız. Belki de çoğu balıkları biz arkadaş çevresini şöyle bir gözden geçirip kimseyi de kırmadan etmeden şöyle bir bakıp bir seviyede tutabileceğiniz, yakınınızda, onun bir ötesinde, onun bir ötesinde diye böyle kendinizi küsmeden etmeden kendinizi böyle geri çekilip etrafı izlediğiniz bir döneme gireceksiniz. Size gerçekten iyi olan arkadaşlarınız, sosyal çevreniz sizin çevrenizde kalacak. İyi gelmeyenlere de uzakta merhaba merhaba diyeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Kimseyle böyle alıp verecek davanız, hiçbir şeyiniz kalmıyor. Aslında balıkları, şimdi balık başak aksına ay düğümleri geçecek. Orada zaten farklı sınavları başlayacak. Özellikle sağlık konusunda ve günlük rutinleri, böyle bir şeyleri düzenleme etme, kendini ispat etme, ilişkiler konusunda da aynı şey. Bayağı bir konuda yine sınavlarınız devam ediyormuş. O yüzden bu yeni ay, ay düğümleri balık başak aksına geçmeden önce güzel bir böyle nefes alma süreci, etrafınızdaki, çevrenizdeki, yörenizdeki toksikleri, size iyi gelenleri, gelmeyenleri, nötr olanları fark edip Ona göre planlarınızı yapmanızı ve istikrarlı, disiplinli olmayı öğretecek bir dönemde. Bu yeni ayı bu şekilde kullanırsanız ay düğümleri balık başak aksına geçtiğindeki o dengesizliklerde daha sağlıklı karşılayabilirsiniz durumları diyebilirim sevgili balıklar. O videoyu çekeceğim. Daha çekmedim video kanalıma. Balık başak aksı önemli bir aks ama siz izlemediyseniz şu an terazi koç aksındayız. Onun videosunu izleyebilirsiniz. Kanalımda mevcut. Böyle bir etkileri var. Sizler için de konuyu da bağlayamadım. Teşekkür ederim. <laughs> Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Sevgiyle kalın. Öncelikle eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için TikTok ve Instagram hesaplarım Lydia Astroloji, mail hesabım da aşağıda. Aynı zamanda danışmanlık satın almak isterseniz Shopier linkim de açıklamalar kısmında mevcut. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.